Seninle rüya gibi iki gün geçirdik. Ama her güzel şey gibi bunun da sonuna geldik.
Bence daha yeni başlıyoruz.
Hala seni kurtarmaya geleceklerini düşünmen ne kadar acı bir şey. Var mı son bir isteğin?
Bana yaşattıklarını yaşayarak ölmeni istiyorum.
Buraya kadarmış. Ne var?
Seninle görüşmek isteyen birisi var.
Kimmiş o?
Atmaca diye biri.
Atmaca mı?
Geleceğini söylemiştim.
Vous allez là-bas. Vous. Toi, tu viens avec moi.
Durum nedir?
Etrafta hareketlilik var başkanım.
Hemen desteğe gidin Uzay.
Ömer gizlice içeriye sızacağını söyledi. Aksi bir durum için biz irtibat halindeyiz.
Tamam ama yine de beklemede kalın. Bize ihtiyacı olabilir.
Anlaşıldı başkanım.
RAS. Bon, prends ce côté.
Bir korkak gibi öleceksin.
Kapat çeneni. Hala bulamadınız mı şu herifi?
Hiçbir yerde yok patron.
Bizimkilerden bir tanesini öldürmüş.
Geliyor patron. Hepimizi öldürecek. Hadi siz de gidin. Yürü.
Bence teslim ol. Seni öldürmemesi için belki ikna edebilirim. Ama söz veremem. Atmacayı ikna etmesi zordur.
Kim bu Allah'ın belası Atmaca?
Il est où? D'où est-il? Couvrez-vous. Mettez-vous à l'abri.
Atmaca, beni duyuyor musun?
Evet, dinliyorum.
Silah sesleri arttı. Desteğe geliyoruz.
Ben iyiyim. Şimdilik beklemede kalın.
Beklemede kalın diyor.
Bizi riske atmak istemiyor.
Hiçbir şey yapmadan beklemeyi sevmiyorum.
Zehra.
Geleceğini biliyordum.
Birazdan buralar aşk ateşiyle yanacak. Atmaca sensin demek.
Bırak o elindekini.
Bence iyi düşün. Çünkü eğer elindekini bırakırsan bu kadın burada cayır cayır yanar.
Onu bırak. Beni al.
Pazarlık yapacak durumda değilsin. Ha bu arada arkadaşının canını birazcık yaktım. Yoksa sevgilim mi demeliydim?
Ona yaptıklarının hepsinin hesabını vereceksin. Zehra iyi misin? Merak etme, seni buradan çıkaracağım.
At silahını yoksa yakarım.